Evet arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kamerayı çalıştırdım. Irmağa düşen beçler var. Yukarıdan uçarak geldiler. Daha araziyi tam tanımadıkları için. Şeye bak, ağaçlara konmuşlar Fatih. Irmağa düşen var mı Fatih?
Yok abi.
Ha, karşıdaki karşılara gitmişler hep. Vay be.
Yok, düşmüş şunlar, düşmüş.
Aha, düşmüşler. Vay anasını ya. İnşallah buraya uçabilirler ha. Uçarlar mı? Arkadaşlar şimdi şu görmüş olduğunuz tepeden birdenbire hareketlendiler, uçtular. Uçarak, ben tabii kamera yoktu elimde. Doğru ırmağın alana gelince bazıları ırmağa düştü, bazıları ağaçlarda. Böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık. İnşallah bakalım gelebilirler. Yani normalde uçarlar diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, bakacağız. Beçler kendilerini toparlayabilecekler mi? Onu göreceğiz. Resmen hepsi ırmağa doğru daldılar. Ağaçlarda kalanlar var. Bunun yaşanma sebebi araziyi tanımamaları. Yani oradan buraya uçtuğunda dengeyi kuramadılar. Hepsi ırmağa düştü arkadaşlar. Hepsi. Çoğu ırmakta. Şu karşılara gidenler var. Bakalım nasıl geri gelecekler, onu hep birlikte göreceğiz. Evet, bir tane geldi. Şükür. Yavaş yavaş inşallah hepsini toparlayacağız. Bir tane daha geldi. Şu an diğer beçler ağaçlardakileri çağırıyor arkadaşlar. Evet, şunları görünce belki gelecekler. Bakın bir grup oradan geliyor. Evet, bir tane daha indi. Evet, süper. Bir tane daha geldi. Gören gelecek. Evet, bakın. Oradan o ağaca kondu. Şu yerdeki ırmağın kıyısındakiler ne yapacak onu merak ediyorum. Evet, uçtular. Uçarak arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş. Bu ağaçta bir iki tane kaldı. Evet, bakın. Bakın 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 geliyorlar arkadaşlar. Süper. Harikasınız çocuklar ya. Harikasınız ya. Aferin size oğlum.
İşte bu ya arkadaşlar, ya süper bir şey ya. Vallahi anlatamam size ya. Tabii daha ağaçlarda var, göremediklerim de vardır. Yani o ilk çekimi size yapabilseydim efsaneydi. Bu onlara büyük ders oldu zaten şu anda. Hop oradan o ağaca, oradan o ağaca. Ama resmen yani şöyle söyleyeyim, yüzlü bir grup ırmağa doğru gömüldü yani. Böyle bir şey yoktu. Ama kameramız çalışmıyordu. Bir tane daha geldi şimdi. Diğer grup da bak arkadaşlarını çağırıyorlar. Buradalar. Evet. Bir tane daha indi. Ağaç bayağı doluymuş ya, şaka maka bak gelenler falan. Aha arkadaşlar bakın bu ırmağa düşmüş. Irmağa düşmüş, ırmaktan çıkmış, yüzerek çıkmış, kıyıdan çıktı. Şimdi ıslanmış zaten. Evet. Şimdi bunların burada olması, kendilerini göstermeleri diğer beçlerin bu tarafa gelmesini sağlıyor. Bak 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 şurada arkadaşlar. Evet bakın. Ben boşuna demiyorum beçler harika kanatlılardır diye. Şu anda bu hataya düşme sebepleri tamamen tecrübesizlik. Ama bu onlara büyük ders olacak ve bundan sonraki süreçte uçumlarında bence burayı göz önünde bulundurarak uçacaklardır. Ama o anı yakalamak isterdim. Efsaneydi arkadaşlar. Yani F-16 gibi hepsi daldılar yani. Hoppa, suya düştü arkadaşlar. İki tane. İki tane suya düştü arkadaşlar. Sudan da görmüş olduğunuz gibi yüzme kabiliyetleri de fena değilmiş. Onu da görmüş olduk. Hemen çıktılar. Aha bir tane daha düştü arkadaşlar. Bakın yüzme. Beç tavuğu nasıl yüzer. İyi, fena değil arkadaşlar. Yani ben en azından bak bunu hiç görmemiştim. Beç tavuğunun da yüzebildiğini de görmüş olduk. Aferin kızım benim. Aferin. Evet. Suya düşse de kendini kurtarabilecek kadar yüzebiliyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz neymiş o? Erkeğe de benziyor. Hop, o da buraya daldı.
Çok, çok güzel, çok. Daha karşıda kanatlılar var. Beçler, ağaçlarda yaban tavukları karşıda. Bakalım ne yapacaklar. Aa, burada da var daha. Arkadaşlar bayağı bir beç ağaçlarda kalmış. Yani nasıl bir refleks varsa suya düşmemek adına da direktmen kendilerini ağaca da tutunmuşlar. Şurada bir tane var. Bir mi iki tane. Şunlar da bir çıksaydı da kafam rahatlasaydı. Şu yerde olan var. Büyük ihtimal ıslanmış kanatları, ondan dolayı cesaret edemiyor uçmaya. Şurada kanat çırpıyor. Bakın suda yansıyor. Büyük ihtimal kanatlarını açıyor ki uçabilmek için. Evet, buradan bir tanesi daha çıktı. Bir tanesi daha çıktı. Ve bu ağaçta hiç kalmadı. Yok, varmış arkadaşlar. O ağaçta yine varmış. Ama görmüş olduğunuz gibi şey diyordum. Bazı arkadaşlarım şey söylüyor. Beç tavuklar hiç geri gelir mi? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zor durumda kaldılar. Ona rağmen panik yapmalarına rağmen yine de çiftliğe geri dönüyorlar. Hiçbir ördeğimiz suda yok. Sebebini birazdan söylerim. Evet, bir tane daha arkadaşlar çıktı ve arkadaşlarının yanına gidiyor. Orada daha bayağı bir beç var. Arkadaşlar suya inen uçaklar vardır ya. Aynı onun gibi indi, süzülerek de sudan çıkışı da bir oldu zaten. Maşallah diyoruz. Bu değişik inişi de görmüş olduk. Jet ski gibi suda kayarak karaya attı kendini. Bakalım diğerleri ne yapacak? Bu ne demek oluyor? Benim biraz bunlara yemi kesmem lazım. Dostlar bence çok kilo almışlar. Kendi vücutlarını kaldıramıyorlar. Çünkü akşamları hala kapıyorum hepsini.
İsterseniz bir gidip diğer gruba bakalım. Evet, ıslananlar var. Kendilerini kurutuyorlar. Bak en öndeki ıslanmış mesela. Ördekler bir bölüm burada, bir bölüm köprünün altında. Çocuklar keyfiniz yerinde maşallah. Yatışa devam. Böyle güzel. Hadi bakalım. Hiç sesiniz çıkmıyor. Karnınız doymuş. Elbet beçleri de ıslananlar kendini de kurutur. Bir sıkıntı yok. Mesela şu suya dalan belli. Evet, diğer karşıda biraz daha varlar. Onlar da kendilerini dışarıya atarlarsa hiçbir problem kalmayacak. Ben de yavaş yavaş beçlerimi kapatayım arkadaşlar. Bak bak ördeklere bak ya. Yine içeri girmişler ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkın dışarı. Çık. Yaramazlar ya. Vallahi de billahi. Baksanıza arkadaşlar şu ne kadar ıslanmış. Üşümüş kuzum. Hiç dışarıda dolaşmıyor. Onun için bakın ben kapamayla şu anda çok doğru bir şey yapıyorum. Çünkü hep söylüyorum ya, alanı tam tanımıyorlar, etmiyorlar. İşte yaşayabilecekleri böyle bir olumsuzlukta dışarıda gece kalırsa, çok da soğuk olursa kaybederiz. Bu kadar basit, hasta olurlar. Sonuçta bunlar da çelik değil. Hala orada olan beçlerimiz var. Ama geleceklerdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün beçlerin maalesef yamaçtan dengesiz bir şekilde uçumuyla birlikte ırmağa düştü çoğu. Dallara tutunanlar vardı. Karşıya geçenler vardı. Şu an bayağı bu tarafa geldi ama yine karşıda bir 10-15'li bir grup var. Onlar da gelecektir. Şükürler olsun bir sıkıntı yaşamadık ve beçlerin ilk defa sudan yüzebilerek geçtiğini de görmüş olduk. Bu gerçekten benim için bir ilkti arkadaşlar.
En azından bundan sonra suya düştüğünde acaba çıkamaz, boğulur mu, yüzemez mi diye düşünmeyeceğiz. Beçler arkadaşlar suya girer, düşer ve yüzerek de dışarıya çıkabilir. Bunu da sizlerle birlikte tecrübe etmiş olduk. Islananlar var. Biraz kırgın oldular ama toparlarlar. Şimdi onlara yemlerini, etlik yemlerini vereceğim ve kapatacağım arkadaşlarım. Çiftlikte gerçekten bir huzur var. Hiçbir ses yok. Ördeklerin hepsi yatışta. Karınları tok. Ve bugün de böyle küçük bir macerayla kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.